Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte A yüz bir e, en çok toplayan e, kazanır oyunu çekeceğiz.
Arkadaşlar on lirayla en, en güzel ürünleri alan kazanır yapacağız. Önce Sinem başlıyor. İkimizin de onar lirası var. Hadi Sinem sepetini al, başlayalım alışverişe. Ondan mı istiyorsun arkadaşlar?
Bir tane bundan alacağım.
doksan kuruş, bir lira diyelim. Koy bakalım.
Bir lira.
Başka istediğin var mı? O da seksen beş kuruş.
Donat.
Alabilirsin.
Donat. <laughs> Donat ben çok severim çünkü.
Tamam.
O yüzden donat aldım.
Hepsini de mı alacağım? Başka şeyler de alacağım mı? Bir istersen şu taraflara bakalım. Gel.
Arkadaşlar şimdi takılara bakacağım. Koş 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 koş.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Üç buçuk liraymış arkadaşlar. Altı buçuk.
Aldık.
Ee...
Ha, burada ben almıştım şu ananastan. Ama bu böyle kabaklıdı.
Evet. Evet. Sinem, beş buçuk liran gitti. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi gel diğer yerlere bakalım. O ne? Bakabilir miyim? Arkadaşlar süt burger twist aldı Sinem. Bu ne kadarmış? İki buçuk liraymış. Sinem iki liran kaldı.
İki lira.
Evet, iki liran kaldı.
Arkadaşlar bundan annemgil almışlardı.
<laughs> Evet.
<laughs> Hem de iki tane.
Sinem iki liraya bir şey seç. Bu bir lira.
Bir lira.
Tamam.
Söyleyeceğim.
Bakayım. Tamam.
Arkadaşlar bu kadar şeyim yetti benim.
Hayır, bir liran daha var. İstersen bir tane bir şey daha al.
Tamam. Buradan alacağım yine.
Hayır, ona yetmiyor. O iki lira. İki buçuk.
İki lira. Arkadaşlar bakın.
Aa, çok güzelmiş. Bunun başka çeşitleri var mı?
Hamburger pizzaları da.
Hamburger pizza var. bir yirmi beşmiş. Pizza mı alacaksın, ne alacaksın? Pizza. Arkadaşlar Sinem'in alışverişi bitti. Şimdi bana...
Şimdi ablamın.
Evet. Arkadaşlar ben devam ediyorum. Ee, bakıyorum. Ne alsam ne alsam. Arkadaşlar ben bir tane bundan alacağım. Ay, karışık
Evet çünkü bitmişti bu.
karışık meyveli sakız bir liraymış.
Çünkü bu bitmişti arkadaşlar.
Evet Sinem.
Arkadaşlar yine mini.
Şimdi ben buralardan bakayım.
Abla bir saniye. Arkadaşlar yine bir şey alacağım. Ama bir şey almam gerek yok, yanlış söyledim. Yarın da çekeceğim yeni bir video. O yüzden bisiklet videosu oldu. Bisiklet süreceğim.
Evet arkadaşlar.
Çünkü benim bisikletim var.
Ben bir tane çikolatalı gofret alacağım arkadaşlar. bir yirmi beşmiş.
Ha.
Benim iki yirmi beşim gitti arkadaşlar. Biraz buralara da bakacağım.
Ben terliği buldum.
O deniz ayakkabısı Sinem.
Deniz ayakkabısı mı? Böyle mi denize gireceğim?
Evet. Evet. Arkadaşlar buradan bir şey alacağım. Ne alsam, ne alsam. Bundan alacağım arkadaşlar bir tane.
Aa, ben onu aldım.
Arkadaşlar ben şuradaki kekten alacağım. doksan kuruşa. Şu kek. Bundan Sinem de almıştı.
Evet, bakın. Ben de anneme aldım.
Bir de şundan alacağım arkadaşlar.
<laughs>
Şundan.
Aa, o ne?
Çikolata. Arkadaşlar ben bunu bırakıp bu yumurtalardan alacağım. üç yetmiş beşmiş. Hangisini alalım? Wonder Woman alalım arkadaşlar. Wonder Woman. Sinem bir liraya daha bir şey alabilirim. Ne alsam? Şöyle bakalım.
Allah. Bak.
O bir buçuk lira.
Bir de donat aldım.
Bir de bundan alacağım arkadaşlar. İkimizin de alışverişi bitti. Şimdi bunları eve gidip tek tek göstereceğiz. Şimdi kasaya gidiyoruz. Hadi Sinem.
Evet. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz aldık, şimdi eve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada tanıtmaya karar verdik. Çimlerde. <laughs> Caminin bahçesi.
Can, burası benim okulum.
Sinem'in Kur'an kursu arkadaşlar burası. Arkadaşlar benimkiler poşette, Sinem'inkiler çantamda. Önce benimkileri tanıtayım. Arkadaşlar ben bir tane şöyle Yupo, bir saniye netleyeyim. Meyveli jelibon aldım.
Şunlar da beni kaşındırıyor.
Şöyle sakız aldım. Şöyle waffle cake aldım.
Ben de aldım ondan.
Ülker çikolatalı gofret aldım. Yumurta aldım. Bunu açalım arkadaşlar.
Şimdi mi?
Evet. Bir tane de Kinder Pingui aldım. Şu yumurtayı açalım Sinem hadi. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Hemen geliyoruz.
Sen onu aç abla, ben de bunu çıkartayım.
Aa arkadaşlar neler çıktı.
Ne çıktı?
Supergirl çıktı. Bir tane Topi Top çıktı.
Ha, onu ben yiyeceğim.
Oo dur. Bu ne? Çıkartma mı? Oo, bir tane Batman çıktı arkadaşlar.
Aa,
Bir tane de ne çıkmış? Aa, dövmelerimiz var.
değil mi?
İki tane dövme var. Ne dövmesi acaba bunlar? Bunlar arkadaşlar bir sonraki videoda gösterebilirsek gösterelim. Ne dövmesi olduğunu bilmiyoruz.
Evde. Evde gösterelim.
Ve arkadaşlar Wonder Woman ve Batman mükemmel. Şimdi Sinem'in eşyalarını tanıtalım.
Evet.
Tanıt Sinem hadi.
Arkadaşlar ben bir tane donat aldım.
Evet.
Bir tane de ablamın kekini aldım. Çaldım onu. <laughs>
<laughs>
Dur maskemi açayım. Bir tane de bundan aldım. Bir de var kola.
Evet.
Burada da aşçı var.
Evet.
<laughs> Bir tane jelibon aldım. Bir tane daha.
Solucan.
Hırcan. Bir tane de toka aldım.
My Little Pony.
Evet. Bir tane de bunu aldım arkadaşlar.
Süt Burger Twist. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kimin alışverişi daha güzel yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.